Arkadaşlar teknik bir aksaklık meydana geldi. Çok özür diliyorum hepinizden. Ee, yaşanmaması gerekiyordu. Yaşandı. Bitti saygısızca. Özür dilerim hepinizden. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorduk en son?
Şarkı söyle, dur ya dur, çok uyuz oldum şuna var ya, beyaz giymişsin ya.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz.
Ha birini, evet birini yayına alıyordun onu.
Harbi mi? Oğlum ben hep karıştırıyorum biliyor musun onu? Hep karıştırıyorum yemin ediyorum bak. Tanju'yu alalım. Tanju'yu yayına alalım hadi. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz.
Selamünaleyküm.
Oğlum siyah giyme söz olur olur mu?
Oğlum beyaz siyah giyince toz mu?
Siyah giyince toz olur tabii. Beyaz giyince söz olur. Oğlum beyaz daha çabuk kirlense de be, siyah giyince nasıl söz olsun? Tanju hoş geldin kanka. Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk, çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Çok şükür İzmir'e gidiyorum, yoldayım.
Ya bir şey diyeyim mi? Senin tır da tır yalnız ha. Harbi çok çok fiyakalı. Yemin ediyorum ev gibi. Kanka çok çok güzel bir ortamım var yemin ediyorum. Kıskandım.
Eyvallah. Eksik olma kral.
Hakikaten çok güzel. Bu arada arkadaşlar Tanju bize Elazığ'da e, depremzedelere yardım göndermemizde de yardımcı olan bir arkadaşımız. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Onun için de ayrıca tekrar teşekkür etmek isterim.
Hep birlikte. Ben teşekkür ederim. Eksik olma inşallah.
Çok çok sağ ol kanka. Çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Allah.
Baş tacısın. Bir yaramazlık yok. Ordu'dayım. Evde kala çok güzel destek oluyorsun.
Güzel.
Eksik olma.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Keşke biz de, biz de evde kalsak ama kalamıyoruz.
Çok sağ ol.
Biz kalırsak un gitmez. Sebze gitmez, meyve gitmez.
Evet. Evet. Doğru diyorsun.
Daha çok mağdurluk yaşanır. O yüzden biz çalışmaya devam.
Kanka Allah Allah kolaylık versin.
Kral baş tacısın.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Var mı bir isteğin?
Senin varsa başım gözün üstüne.
Söylemek istediğin bir şeyler?
Cansın, dikkat et kendine.
Eyvallah. Çok sağ ol. Kendine çok iyi bak.
Hoşça kal, hayırlı akşamlar.
Şu an çıktı sonu alabiliyor musun abi? Kesin. Net değil. Kesin abi.
Yani bir şey diyeyim mi? Buradan mı?
Evet, oradan. Alınmıyor.
Abicim alınmıyor.
İçecek bir şey istiyor musun?
İçecek bir şey içerim. Bardağa koyup getir de. Şey olmasın. <laughs> Önünü bantla.
Yapsana öyle bir şey ya.
Merhabalar. Tekrardan merhabalar. Arkadaşlar sürpriz konu alacağım şimdi. Evet.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Hadi yavrum, salına da salına da gel.
Dön baba.
Canım benim.
Alkış.
Canım benim.
Alkış.
Hepinize Haluk abiniz, hepiniz canımsın benim.
Abi hoş geldin.
Haluk abiniz hepinizi izliyor. Seni de çok seviyorum biliyorsun zaten.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Bu yaptığın yayın için çok teşekkür ediyorum. Hem e, Realme Türkiye markasına, canımsın benim.
Ben teşekkür ederim abi dahil olduğun için. Beni çok mutlu ettin. Çok sağ ol.
Onların e, hem devlet hastaneleri için yaptığı çalışmalara, hem Ahbap Derneği'ne zaten e, paylaşacaksınız.
Hı hı.
Oraya gelen tüm yardımlar iki aylık erzak olarak tekrar halkımıza, insanımıza gidecek.
Hı hı. Çok güzel adamsın abi.
Çok e, cansınız, canlarım benim.
Yani bir de benden duy istedim.
Görüş.
Zaten duyuyorsundur da çok güzel adamsın.
<laughs> Canımsın, canımsın.
Allah senden razı olsun abi. Hakikaten.
Hepinizi çok öpüyorum.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol abicim. Kendine çok iyi bak.
Kolay gelsin. Bay bay.
Çok sağ ol abi.
Bravo.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Harbiden güzel adam.
Evet.
Harbi helal olsun yani.
Çok mutlu oldum. Çok seviyorum.
Güzel adam, güzel.
Vallahi. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şey gibi oldum. Cezene Burak gibi oldum. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Hallo. Hallo, wie geht's Samra? Alles gut, Digga. Buda, Buda. Evet.
İso şey getirsene. Ses.
Şarkı söyleyecek misin?
Şey sesi getir.
Söyleyelim mi? Bir şey diyeceğim. Bu arada Burak.
Burada mı? Ha, tamam.
Burak. Abiciğim.
Konuşuyor.
Tamam böyle bir üç, üç kişiyi açıklayalım. Hı hı.
Buna kim bağlı abi?
Şimdi kazananları açıklayacağım arkadaşlar. Kendileri eğer aramızdaysa onları yayına alacağım.
Güzel. Bayağı ba- büyük bağırdı ama.
Aynen.
Ee, gereksiz bağırdı. Gel beraber gel. Bak biz söylerken nasıl girdi hemen adam.
Sanatçı baba.
Değil mi? Gel beraber gezelim, muradımız tez
Burak.
olur. Yok.
Sesini de gitti abi. Yapsana.
Ha?
Sesini de gitti.
Aa.
Sen ne abi?
Sağ ol abim. Ağam teşekkür ediyorum. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Evet. Leyla söyledik. Kaçırdınız. Le Leyla, Leyla sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi
Yamacıma koş.
yine sor, yine gelip bana sor.
Beklemiyorsun.
<laughs> Böyle böyle duruyor. Yine yamacıma koş. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anıları sor Leyla. Ama çok zor Leyla.
Kurtar beni Mevla.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Eyvah, eyvah.
Ona yine geceleri zehir edemem.
Leyla, Leyla.
Sana mecnunum ama sen bilemem.
Olmaz, olmaz.
Zorla yine sana beni sev diyemem. Sonra Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Sor Leyla, anıları sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla. La la la.
Eyvah, eyvah.
Eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Onu yine geceler zehir edemem. Sen de.
Leyla, Leyla, sana Mecnun'um ama seni bilemem.
Olmaz, olmaz. Zorla yine sana beni sev diyemem. Piyanoyla çalmak istiyorum Leyla'yı ya. Hadi gel abi, abicim çal o zaman.
Yayını
Heh.
buraya alabilir misin?
Burak'ı mı alayım?
Çekilişi açıklayabilirim.
Tamam.
Olmaz.
Evet, Leyla'yı bize piyanoyla çalarsın o zaman.
Çalamam. <laughs>
Çalamazsın. <laughs> Nasıl?
Çalamam.
Vallahi.
Bilmiyorum ki piyano çalmayı.
Çalmak istiyorum derken öğrenmek istiyorum.
Ha, sen öğrenmek istiyorum gibi mi söyledin?
Evet.
Oğlum çok kötü bozuldum lan. E çalarsın. Çalam. Çok özür dilerim ya ben. Öğren ama olur mu?
Çok da net.
Genel piyanoyu da öğrenmeni isterim yani.
Tamam. Senin için öğreneceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Kendine iyi bak.
Sen de.
Bay bay.
Alırım ya.
Çok kötü bozuldum ya. Bir de öyle tatlı söyledik ki çal, çalamam.
Vallahi çalamam.
Bilmiyorum.
Selamlar. Şimdi biz aşağıdayız.
Merhaba.
Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini, yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine, kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep